Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. 7 Haziran 2021 yılındayız. Kendi kendime alkışlıyorum. Yani söyleyeceğim çok şey var ama söylemek istemediğim de çok şey var. Çok mutluyum. İyi ki bu yola çıkmışım. Yani Almanya yolculuğuna. Kesinlikle geri dönüp baktığımda yaptığım en iyi şey diyebilirim. Buraya gelmek. Yani tabii ki bir sürü şey var ama kendimle ilgili aldığım, tamamen bireysel aldığım karar ve bireysel olarak tek başıma yaptığım, başardığım en iyi şey olabilir. Hatta başarımın kanıtı olabilir. Ya benim için hani Almanya'da çalışmak zaten çok çok ya dışarıdan baktığımda ve önceden hayal kurduğumda benim için Almanya'da çalışmak çok büyük bir hayal ve çok büyük bir başarıydı. Çok büyük bir emek ve hani gerçekten insanları eskiden böyle düşünüyorum. Eskiden yapar bunun şeyleri takip ederken, yani video YouTuber'lık yapmadan önce, şu an YouTuber'ım çünkü. Yani YouTube videolarını izlerken hep diyordum buraya gelmeden önce ya da daha da önce, hatta lisedeyken bile hani duyuyordum insanlar işte bilmem ne üniversitesinden mezun olmuş, şu an Amerika'da çalışıyor, şu an Avrupa'da çalışıyor, Almanya'da şurada çalışıyor, şu kadar dil konuşuyor, işte ya da Türkiye'de şuralarda çalışıyor falan. Yani gerçekten çok imrenerek bakıyordum. Benim için çalışma, iş anlamında kariyer çok önemli. Yani okuldaki benim okul performansım mükemmel değildi. Açık konuşmak gerekirse. Ben çünkü pek ders çalışmayı sevmedim. Ama ben iş hayatında çok çalışmayı <laughs> sevdim. Ve çok çalıştım. Yani iş hayatında hiç sıkılmadan mesela okulda ders çalışırken hani üniversite sınavını kazanmak için çalışıyoruz düşüncesinden mi bilmiyorum. Yani çok farklı. Bende çünkü böyle bir şey var. Bir şey yapmam gerekiyorsa o şeyi kesinlikle yapmak istemiyorum. Yani bir şey yapmam gerekiyorsa, benim o şeyi yapmam ideal olansa ben o şeyi yapmam.
Yani yapmamdan kastım yapmak zorunda kalsam da istemeyerek yaparım. O yüzden ben aslında çok isteyerek, severek çalışmadım. Ya tabii ki çalıştığım zamanlar oldu ama şöyle komple geriye dönüp baktığımda çalışmadım. Yani yalan söylemeye gerek yok ama iyi ki endüstri mühendisliğini seçmişim. Çünkü gerçekten nereye çeksen oraya gidiyor. <laughs> Tam bana göre bir mühendislik. Ben zaten ne olmak istediğime karar verememiştim. Ya en küçükken yani tabii ki sallıyoruz. Astronot olmak istiyorum. Doktor olmak istiyorum. Hep öyleydi yani. Öyle bir şey vardı ve ilkokulda her sene bize sorarlardı. Ne olmak istiyorsunuz diye. Benim bir sene astronot, bir sene doktor. Bu kadar herhalde. Başka hiçbir şey yok. Ama sonradan böyle biraz artık ergenliği falan geçirince ya da işte daha dünyaya daha gerçekçi gözlerle bakınca gerçekten doktorluğu yapamayacağıma karar verdim. Ha, zaten o puanı almıyordum ama aslında yapamayacağıma karar verdiğim anda, onun farkına vardığım anda biraz çalışma performansım da düştü. Çünkü ne olmak istediğimi bilmemeye başladım. Ve doktorlukta hani en yüksek puandı. Zaten doktor olmak istemiyorsam da en yüksek puanı almama gerek yok gibi böyle saçma sapan kendi içimde böyle şeyler yapmıştım. Kriter <laughs> değerlendirmeler yapmıştım. Sonuç olarak endüstri mühendisliğini yazdık. Geleceğin mesleği, yükselen meslek falan ki gerçekten çok da iyi yapmışız. O konuda babam ve annemin desteği, onların araştırmaları sayesinde, onların bilinçliliği sayesinde endüstri mühendisliğini yazdık ve endüstri mühendisliği İstanbul'da okudum. Bence İstanbul'da okumam çok büyük bir avantaj. Çünkü hani başka bir şehirde okuyup daha sonra İstanbul'a gitseydim daha zor tutunabilirdim. Çok büyük böyle bir şey yaşayabilirdim. Zorluk yaşayabilirdim alışmak için İstanbul'a falan. Çünkü iş hayatı da çok zor. Ama zaten ben üniversiteyi de orada okudum. O alışma devresini, evresini orada <laughs> geçirdiğim için, zorluk evresini üniversitede geçirdiğim için iş hayatına başladığımda sadece iş hayatının <laughs> zorluğunu yaşadım. Bayağı bir zorluğunu yaşadım yani. O gerçekten itiraz edemeyeceğim bir durum. Hep diyorlar ya çok çalıştım, işte dirseklerimi çürüttüm falan. Okulda ben de iş hayatında gerçekten dirseklerimi çürüttüm ve hani olumsuz anlamda çok çalıştım. Belki verimsiz çalıştım ya da bilmeden nereye savrulma ya da ben yanlış yerlerde çalıştım, yanlış insanlarla çalıştım belki. O yüzden hani çok faydalanılmak istendi bu benim fedakarlığımdan. Çünkü gereksiz fedakarlık yaptım. Kendimden çok ödün verdim sırf iş için.
O yüzden kesinlikle buraya geldiğim için çok mutluyum, o ayrı ve bence buraya gelmeyi de hak ettim. Artık o konuda eminim. Yani bu böyle bir şımarıklık ve aşırı özgüven gibi algılanmasın ama gerçekten buraya gelmeyi ben çoktan hak ettim. Çok emek verdim çünkü. Herkese göre değişir verilen emek. Ben kendime göre çok emek verdim. Ve hani bu emeğimin karşılığını alabilmek, birileri tarafından bu emeğimin karşılığının bana verilmesi veya bu verdiğim emeğin görülmesi, fark edilmesi beni çok çok mutlu etti. Yani o kadar mutlu etti ki hatta dedim yani o kadar emek verdim, zorluk çektim ama değmiş demek ki dedim. Yani o yüzden çok mutluyum. Almanya zaten benim hayalimdi. Nedense üniversitede Almanca'ya başladıktan sonra bir Almanca'ya karşı böyle bir sempati beslemiştim. Ki Almanya'nın kuralcılığı, disiplinliği, işte Alman ürünleri hepsi bana çok çekici geliyordu. Çünkü benim hayat tarzıma da çok uyuyordu. Ben de öyleyim aslında. Çok kuralcı, disiplinliyim. Ha, iş hayatında veya normal hayatımda hiç kimseye zarar vermiyorum, saygısızlık yapmıyorum. Ne böyle aşırı gürültü yapıyorum, çevreme zarar vermiyorum, ne yere çöp atma olsun, ne trafikte insanları darlama olsun. Yani hiçbir konuda, yani Türkiye'deki son yıllarda yaşadığım zaman Türkiye'deki yaşayan insanlar içerisinde bence ben ve benim gibiler azınlığız yani. Azınlıktık. Ben oradayken azınlıktım. Yani şu anda da azınlıktayız. Genel olarak insanlarda çünkü bir saygısızlık, belki parasızlıktan dolayı bir nefret ve kıskançlık, yani maddi durumun kısıtlı olmasından dolayı bilmiyorum. Hani o kadar şey söyleyemeyeceğim. Konu hakkında yorum yapamayacağım. Uzmanlık alanım değil ama gerçekten yani mutlu değildim. Her böyle yurt dışına gidenin söylediği gibi hiç mutlu değildim. Yani hala da orada çalışan arkadaşlarım, kardeşim ve ailem içinde mutlu değilim. Çok üzgünüm. O kadar daha iyi yerleri hak ediyoruz ki aslında, yani emek verenler ve benim gibi yaşayanlar için söylüyorum. Yani benim gibiden kastım bizler gibi böyle insanlara zarar vermeden kendi çapında kimseyi ve dünyayı etkileme ya tabii ki etkiliyoruzdur da etkilemek istemeyerek hareket eden insanlar olarak biz Türkiye'de azınlık durumda kaldık maalesef. Ve Bu da beni çok üzüyor. Hala üzüyor. Buraya geldim, çok mutluyum kendi adıma. Aşırı huzurluyum. Ya belki de hani hayatımda çocukluktan sonra, tabii ki çocuklukta gereksiz bir mutluluk, herkesin aşırı mutluluğu, ya gereksiz değil ama hani saflığın getirdiği mutluluk, habersiz dünyadan bir haber olduğumuz için onun mutluluğundan başka bilinçli olarak, İlay olarak şu ana kadarki hayatımda aldığım kararlar ve seçtiğim şeyler doğrultusunda, insanlar veya yollar doğrultusunda diyeyim daha doğru. Son 4 aydır daha önce hiç bu kadar mutlu olmamıştım diyorum. Yani hiç mutlu olmadığım kadar mutluyum ve huzurluyum. Yani işe giderken gülümsüyorum. Benim zoruma gitmiyor işe gitmek. Veya iş beni hiç yormuyor. Ya tabii ki de yaptığım iş danışmanlık, hani insanlara hizmet veriyorsun, işte destek veriyorsun, sıkıntılarla uğraşıyorsun falan. O ayrı olumsuz yönleri var ama o kadar beni yormuyor ki burada. Ya da işte sürekli bilgisayar kullandığım için fiziksel olarak problemler yaratıyor. Ama onu da işte mesai saati sonrası yaptığım sporlar. Burada yani mesai saatimin sonrası var. Yani İstanbul'da sadece iş vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Eve koştur koştur gidip işte yemek yapıyordum. Yemekten sonra hemen zaten yemekten önce pardon spora gitmeye çalışıyorduk. Spora gidince gelince duş alıyorsun falan, sonra yemeğe başlıyorsun. Yemeğe başlayıp yemeği bitirdikten sonra bir bakıyorsun saat, zaten yemeği geç yiyoruz. Zaten yaptığın spor da orada belki de boşa gidiyor. Sonra da bir bakıyorsun saat olmuş 11, 12 belki. Yani hiç zaman kalmıyordu kendime. Ve bu bence ya beni en çok zaten geleceğim için en çok kaygılandıran şey o oldu. Yani dünyada her şeyin çaresi var, bulunuyor artık. Ha, tabii bazı hastalıkların falan oraya geçtim ama hani her şeyin bir çaresi yerine koyuluyor ama ölüm de ayrı tutuyorum ama zamanın çaresi yok ve zamanı kimse hani hadi bakalım şimdi zamanı geri döndüren bir saat yaptık diye bir şey bulamadı yani. Öyle bir şey olmadığı için zaman bizim için en kıymetli şey. Ve bir bakıyoruz kaç yaşına gelmişiz. Seneler geçiyor. Sonra da geri dönüp baktığında diyorsun ki hiç farkında değilmişim, nasıl yaşamışım, ne yapmışım. Veya geri dönüp bakmaya geçin yaşarken yani zamanı geriye koyamıyorsun yerine ama zamanı koyamadığın halde o zamanını bulamıyorsun da. O zaman zaten senin değil. Çünkü sana zaman kalmıyor. Yani o yüzden Bilmiyorum bu durum nasıl çözülecek, nereye kadar böyle gidecek. Çok karamsarım maalesef. Gittikçe daha kötüye gidiyor zaten Türkiye'de durumlar. O yüzden, sürekli o yüzden. Yani o konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama üzülüyorum maalesef o halimize. Ama yeni yaşıma girdiğim için çok mutluyum.